M M O bilgesinden herkese selamlar. Ben Onur ve bugün sizler için AION Online'ın bir ilk bakış videosunu hazırlayacağım. Oyun M M O R P G tarzında, e, daha önceden ücretli olarak yayınlanıyordu. Bayağıdır, bayağı bir süredir yani ücretsiz oyun ve daha yeni Türkçe olarak da yayına girdi. E, hemen hesap ismimizi yazamadık. Gene yazamadık. Ve şifremizi yazıp şöyle giriş yapalım. Bunu biliyoruz zaten. Her oyuna girdiğimde kabul ediyorum onu. Ben oyunu zaten oynuyordum. Hani burada bir tane var papazım sekiz level. Ee, hemen yeni bir karakter açacağım. Ee, iki taraf var oyunda arkadaşlar. Elyos ve Asmodier. Bunlar birbirlerine düşman taraflar. Ee, ben Asmodier açamıyorum. İlk karakterim, e, Elyos tarafında olduğu için Elyos seçeceğim. Ama açıkçası Asmodier'ler biraz daha ka- karizmatik duruyor tip olarak. Ee, ben Elyos'u seçmemin tek sebebi şey. E, hani aydınlık bir tipleri vardı böyle hani. Ben de karanlık atmosferde oyun oynamayı sevmediğim için. Evet. üç altı tane sınıfımız var arkadaşlar. Savaşçı, keşif eri, büyücü, papaz, mühendis, sanatçı. Ee, sınıflarımız ayrılıyor belli bir level'dan sonra. Bildiğim kadarıyla sanatçı ayrılmıyor bir tek. O hani belli bir seviyeye geldiği zaman ozan haline getiriyoruz onu. Şurada yazıyor. Ee, o öyle kalıyor yani, seçeneğimiz yok. Mühendisimiz mesela e, eter topu veya eter tabancasıyla uzaktan saldırı. Ha, ha pardon. Mühend mühendisler ve nişancılar olarak değişebiliyorlar anladığım kadarıyla. Papazı biliyorum. Papaz oynadığım için. Priest olarak oynamıştım bunu oyun Türkçe'ye çevrilmeden de önce. Ee, ruhban yani cleric veya e, cantor. Bunun nasıl İngilizcesinin nasıl e, telaffuz edildiğini bilmek için hiç uğraşmayacağım. Kendimi rezil etmek istemiyorum. E, olarak ayrılıyorlar vesaire vesaire. Ben büyücü olarak oynayacağım muhtemelen. Bu arada karakter tasarımları, zırh tasarımları, silah tasarımları vesaire çok iyi ve oyunun grafiklerinin de oldukça iyi, iyi olduğunu görebilirsiniz şu an. Ki oyun bayağı bir eski bir oyun aslında. Ee, ben ne açacağım? Büyücü olarak açmayı düşünmüştüm aslında ama savaşçı açacağım sanırsam. Ya da büyücü açayım ya. Büyücü iyidir. Büyücü. Ee, karakter tasarımıyla çok uğraşmamam lazım çünkü çok aşırı detaylı bir şey burası. Ee, Jetro diye bir karakterimiz var. Jetlag yapalım bunun adını. Kullanabilirmişiz. Sesler.
<laughs> Beni seçeceğini tahmin etmiştim.
Abi seslendirmeleri çok iyi oyunun bu arada ya.
Dövüş için çok iyi bir hava.
Bir dakika, bir daha de.
Bana dokunmak ha. Düello.
<laughs> Eğlenceli olacak. <laughs> Eğlenceli. Bana bunu yapmana öylece izin vereceğimi mi sanıyorsun?
Çok iyi ya. Acayip iyi yapmışlar seslendirmeleri.
Atrea için.
Aa.
Yoluma çıkan herkesin işini bitireceğim.
Bu şey değil mi ya? Bu bayağı profesyonel bir şey değil mi ya? Dublaj sanatçısı. Şeyde falan duymuştum. Ee, Amerikan Pastası'nda falan bu adamın sesini duymuştum. Hatırlıyorum. Ki çok dublajlı film izlemem. Neyse. Ee, sol tarafta tavsiye edilen vücutları ve hani e, tipleri seçebiliyoruz. Ee, sağ taraftakiler daha detaylı. Ee, ben şurada bir tip vardı. Nerede o? Ha, şuradaydı. Heh, ben bununla gideyim diyorum arkadaşlar. Çok hoş bir şey var. Büyücüye de tam uygun yani. Ee, şeyi hatırlatıyor bu bana. Fairy Tail izleyen varsa aranızda. Ee, Fairy Tail Lonca'nın şeyi. Başkan. Başkan Reis. Tamam, bununla gidiyoruz arkadaşlar. Hiç seçim bile yapmayacağım yani. Burada zırhlarımızı görebiliyoruz. Ee, kanatlar var oyunda. Bu kanatlar da hani süs değil tamamen. Tamamen uçuyorsunuz bunlarla. Ve hatta havada uçarken hani savaşabiliyorsunuz. Hani moblarla savaşabiliyorsunuz. Şeylerle P V P yapabiliyorsunuz falan. E, iki taraf arasındaki P V P çok iyi işlenmiş oyunda bu arada. Şöyle skill'lerimize bir göz atabiliyoruz. Güzel, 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 güzel. Ee, çok fazla detay var. Yani yüz şekli aksesuar ki bunlar şurası bile hani daha detaysız bölümü. Bir de bu bölüm var. Hani buradan artık işte vücut detayları falan gibi bir sürü detay var yani oyunda. Tamamen kendi karakterinizi yaratma imkanı sunuyor oyun. Ben bu karakterle gideceğim, o ayrı. Ee, aa, sonlandıra basmadan önce videoyu durdurmam gerekiyor. Çünkü bu atlama bölümünde video kaydederken bir sorun çıkartıyor. Kapatıyor oyunu. Hemen oyuna girdiğimde döneceğim. Evet, oyuna geri döndük. Karakteri açamadım arkadaşlar. Bin tane sıkıntı çıkarttı. Eski karakterimle, o sekiz level olan karakterimle devam edeceğim. Evet. E, telefonu bir sessize alayım. Aion'a giriş yaptık. E, yani çok da bir fark yok. Zaten bu ilk alan ana şehre gidene kadar çok da bir şey vermiyor size. Şunu göstereceğim. Haritayı açtığımız zaman görevleri burada görebiliyoruz. Ee, kampanya görevleri ve etkin görevler diye. Anladığım kadarıyla etkin görevler ana görevlerimiz, yani asıl görevler. Ee, kampanya görevleri de biraz daha hani e, ekstra gibi düşünebiliriz. Anladığım kadarıyla öyle en azından. Tersi de olabilir. Şu anda bir, iki, üç, dört, beş tane normal görevim, üç tane kampanya görevim var arkadaşlar. sekiz level'a gelene kadar altı level'da mı beş level'da ne? Aynı anda on bir tane falan görev gördüm. Çok fazla görev var oyunda. Ee, yani kimileri için aslında güzel bir şey bu. Ee, yani fazla da fazla görevin olması, hani durmadan yapacak bir şeylerin olması güzel bir şey aslında ama Hani hakikaten kafanız karışıyor ve çok koşturuyor oyun. Hani bir düzene sokmamış. Önce şu görev sonra bu görev diye. Buradan bir görev alıyorsun. İlk görev. Diyor ki buraya kadar koş. Buradan alıyorsun görevi, buraya koş diyor bu defa. Geri koşuyorsun. E, ilk şeylerde, level'larda tabii kanat yok, bir şey yok. Koş baba koş yani. Paso koşuyorsun. Ee, evet. Her neyse. Oyunumuza girdik. Combat sisteminden hemen şöyle bir bakalım. Düz klasik bir M M O R P G, R P G mantığında ilerliyor şu an için ama ilerleyen level'larda oyunda, e, combo sistemi falan olduğunu gördüm. Birazdan göstereceğim onu nereden anladığımı da. Şunu bir indirirsek önce. Bu arada benim oynadığım sınıf bu şey sınıfı, e, papaz. Papaz sınıfı, e, bazı konularda en azından ilk level'larda ben birkaç P V P yaptım. Hani düello yaptım. Biraz O P, şöyle O P yatmıyor yani. Anladığım kadarıyla sağlam bir tank yapabilirsiniz bundan. Çünkü şu hani ikideki skill'i atacağım şimdi. H P'mi doldurduğunu göreceksiniz. Ve hani şu kadar H şey manamı yiyor. O mana da doldu zaten. Hani saniyesinde doldu tekrardan. Durmadan kendinizi heal'liyorsunuz. Yatmıyorsunuz. Ben beş level'dım. on bir level adamla kapıştım. Adam beni indiremedi yani. Ama ben de onu indiremedim tabii. O da ayrı bir şey. Her neyse şöyle K'ye basıp bir, e, skill'lerimize bakalım. Şurada zincirler diye bir şey var. Burada gördüğünüz üzere arkadaşlar zincirleme hani skill'ler var. Combo skill'ler şeklinde. Bunu bastıktan sonra bunu basabiliyoruz gibi. E, anladığım kadarıyla böyle. Ha, mesela şuradan gösteriyor. Eğer içi boş ok varsa her zaman etkinleştir diyor. Yani normalde bunu basamıyoruz. Bunu bastığımız zaman bunu da basmış oluyoruz. Ee, evet. Burada beceri listemiz var. Ben daha hiçbir şey açmadım. Aslında bunları açabiliyor olmam lazım ama nasıl açacağımı çözemedim henüz. üç, beş, yedi şuraya kadar açmış olmam lazımdı benim skill'lerimi. Acaba onu şeyden mi yapıyoruz ya? Şurada bir köy gibi bir yer var. Şurası. Bir de şurası. Oralardan olabilir. Ee, haritada bu arada haritayı güzel işlemişler. Şey yok oyunda. Hani birkaç oyunda vardı. Daha önceden görmüşsünüzdür illaki. Şu görev listesinden N P C'nin adına veya mobun adına tıkladığınız anda koşuyordu oraya otomatik olarak. O yok ama onun yerine haritayı açtığımız zaman burada güzel bir şey var. Ee, hani sistem var. Buradan haritada nelerin gö-, gö-, e, gösterileceğini seçebiliyorsunuz. Ya da görevlere gelip hani işte buna tıklıyorsunuz mesela. İşte şöyle mesela şuna tıkladığınız zaman burada olduğunu görüyorsunuz bunun. Veya etkin görevlerden mesela tıkladım, önümdeymiş zaten, şurasıymış bu görev. Bu görev var mesela, burada olacakmış bu görevde. Suikastın kaynağı görevi. Yok. Kaybolan Dudi bir. Dudi.
Dediğim gibi Türkçeleştirilmesinde hiçbir sıkıntı görmedim şimdiye kadar oyunun. Deneyelim bir.
Çabuk gel.
Bana yaklaşan nedir? Ee, tabii ben bu görevi şu an bitirmediğim için şey yapamayacağım.
Hemen.
Ha, şurayı da okuyalım mesela.
Çabuk gel.
Gel abi. Ee, kafanın süsleri sadece onu güzelleştirmeye yaramaz. En iyi sonuçları elde etmek için mutlaka bir aksesuara daha ihtiyacım var. Git ve bana onu temin et. Yani çevirilerde bir sıkıntı yok hiçbir şekilde. Yani oldukça iyi çevrilmiş. Oyunda aynı zamanda hani meslekler de var. Mesela şurada ot var bir tane. Ben bu otu şöyle bir şey yapayım. Toplamaya çalışayım. beş puanlık bir meslek bu. Şey, ot bu. Yani beşinci seviye gibi düşünün. Ee, benim seviyem şu anda ee, meslek beş şu an. O yüzden çok da kolay olmadı yani benim to- toplamam bunu. Ha, toplayamadım hatta anladığım kadarıyla, değil mi? Evet, toplayamadım. Şu o. Arada böyle bir boost geliyor. Toplamış oldum şimdi. Az önce başarısız olmuştum. yedi puanı yükseltti. Güzel. yedi puanı yükselince şuradaki otu toplayabiliyor muyum artık? Yok. Abi şu otu toplayamadım bir türlü ya. Seviyen yetmiyor diyor. Evet, devam edelim. Ee, ne yapacağız şimdi? Görevlerimize bir bakalım ya. Şuradan şöyle görev listemizi görelim. Evet. Oz için bereket incileri neymiş? üç günlük funkler ve e, pense kafalı sparklar indirmemiz lazım. Ha, spark dişil gerekiyor zaten bana başka bir görev için de. İyi. Şu ileride değil mi görev? Yok, evet, evet. Orada, o tarafta. Ah, şunlardan keseceğiz. Hangi görevi yapıyoruz? Şu. Aa, bu arada şeyleri göstereceğim bir. Örnek olarak göstereceğim bunları tabii. Bunlar hani göstereceklerim oyunun cash shop'unda olan şeyler. Şöyle açalım. Burası oyunun hani gerçek parayla satın alınan eşyalarının bulunduğu yer. Ee, kişiselleştirmede miydi? Binek hayvanlar ve pet hayvanlarımız var bu arada. Henüz tabii ben hiçbirini alamadım. Daha sekiz level'ım. Ee, aa, ünvan alabiliyoruz buradan gelip ya. Niye yaparsın ki bunu? Ünvan kartı kuvvetli, on beş gün için geçerli. Bir gün geçerli tabii. He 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 he. Aa, dur bir, ben kanat arıyordum ya. Heh, kanatlar. Bu kanatlar yenileniyor durmadan, hani sekiz tane kanat yok. Bu kanatlar gidiyor bir, bir süre sonra yeni kanatlar geliyor bunların yerine. Süresiz anladığım kadarıyla ayrıca bunlar. Yani kanatların şuradan hani görünüşlerine baktığınız zaman hakikaten ihtişamlı yani kanatların görüntüleri falan. Gerçekten hoşlar. Artı e, mesela bu kanadı aldığımız zaman buradan uçuş süresini yetmiş saniye uzatıyormuş. Durmadan uçamıyoruz oyunda. Kritik isabet savunması artı altmış dört, maksimum isabet puanı da artı iki yüz yirmi altı stat veriyor bize.
Yani, e, ben henüz dediğim gibi oyunu çok fazla oynamadım ama bu şey olayı biraz oyunu etkiliyor gibi. Yani aldığımız kanatlar bile hani, e, hani aldığımız kanatlar bile bizim statlarımızı etkiliyorsa biraz oyuna para bayılanların ön plana çıkacağını tahmin ediyorum. Yapacak bir şey yok ona da. Ha bu arada evet, şunu bir indirelim. Şunu da hemen şöyle söylemiş olayım. Tarayıcıya girdiğimizde benim şurada üç yüz elli, e, ne onun adı? Bakalım. AION sikkesi. Evet. E, bunu bu hediye olarak geldi bana. E, Gameforge'dan. Teşekkür ediyorum onun için de ayrıca. <laughs> Oha, ne oluyor oğlum?
Bu, bu, bu obje, obje uygun değil.
Ana çok güzelmiş. Mantara çevirdi beni. Tabii ben hani papaz olduğum için indirmem de çok zor yani şu mobları falan acayip uzun sürüyor ya. Evet, bunu da indirdik. Ne yapıyordum ben? <laughs> Görevi unuttum. Ha şunlardan üç günlük. Ha ha şunlardan bir indirelim ya birkaç tane. Çünkü onunla bir tane daha görevim var. Gel. Gel. Bir tane daha vardı. Ölüyorum. Şöyle bir heal atayım kendime. Ha pardon. Ha evet, Skark'ın
Bu yanlış obje.
köpek dişi. Var mı burada? Aa topuz düştü, güzel, benim silahım. Tamam. Bir tane daha indirelim. Görev bitmiş olacak böylece. Ben de o arada atmosferi falan göstererek o görevi bitireceğim yere doğru ilerlerim. Çok uzun sürüyor ya. Aa bu arada yeni topuz geldi bana. Bu neymiş? Çürük Sparkler bıçağı. Geç. Bu var. Aa dokuzuncu level olmuş. dokuz level olmuş bu. Öl! Beni mi öldüreceksin? Ne yapıyorsun? Anlamadım ki.
Obje bulunamaz durumda.
Ay, skill'i iptal ettik. Evet, bu görev bitti. Şey gel. Aa. Ruh ee, nasılmış bu? Ya daha kötü benimkinden. Bir daha heal atayım kendime. Şunu kapatacağım diye şey yapıyorum. Skill'i iptal ediyorum. Evet. Bu görevi nereye verecekmişiz? Ee, Heh, şu. Ha, tamam, oraya vereceğiz. Ha, zaten oraya şu an benim e, kaydım orada yani. Geri dönüş skillime bastığım zaman oraya ışınlayacak beni. Şöyle. Vıcıp. Gel abi.
Hoş geldin.
Oh, level atladım. Aa. Aa, sınıf değiştirme görevi. Oo, karşı. Güzel, güzel, güzel.
Senin için ne yapabilirim?
Burada bir görevim daha bitmiş. Tamamdır. Sağ. Sağ dedin de. Hadi aleykümselam, hadi. Hadi. Ee, şurada bir görevimiz var. Şuraya gitmem lazım bu arada ya. Şurada bir... Şuraya... Seni gruba davet etti. Scar kesmeye yardım etsene. Hadi geliyorum lan. Hadi. Hadi. Sen nesin? Keşif eri. Rica ederim. Hadi. Aksiyon olsun. Aa, anladığım kadarıyla zaten şuradaki görevimi bitirmek için onu kesmem lazım. Bunu da keseyim, videoyu da sonlandırayım zaten. Hadi abi. Nereye? Aa, şu bak nasıl belli. Kesin oraya gidiyoruz ha. Oy. Work habitatı. Aa, gri work. Bir gri work daha. Aa, bir de geçerken onları indireceğiz tabi. Adam klana girmiş. Bu arada klanlar için şöyle pelerinler var. Hoş baya. Yani pelerinizin, yani klanınızın pelerinini kendiniz seçebiliyorsunuz. Hani kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Bu arada benim şurada yeni bir silahım gelmişti. Daha mı iyi benimkinden? Evet, daha çok daha iyi. Ama şu an takamıyorum savaş sırasında olduğum için. Nereye girdik? Scar.
Bu yanlış yer.
Anam Scar inmiş. Sen mi gelsin? On iki level'sınız ya. on iki level'sın, ne işin var burada? Allah Allah.
A ne? Aa demir. Ha maden. Tabii ben kazamıyorum ezik olduğum için. Bunlar hep beni eziyorlar yani. Şunu bir takalım. Güzel bir görüntüsü olsa ya şu silahın. Gene çok farkı yok yani. Yani farkı tabii de çok daha güzel görünen bir şey değil. Evet. Tamamdır. Scar, Scar bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Videoyu sonlandırayım yani biraz daha bekledikten sonra. Ee, o bekleme süresinde de eğer canlanırsa diye birkaç şeyden birkaç şeye değineyim. Ya AION'u ben daha önceden e, oyun ilk ücretsize geçtiği zaman e, oynamıştım. Çok ön yargılı yaklaşmıştım yani açıkçası oyuna. Şimdi e, çoğu şeyin yenilendiğini görüyorum. E, bayağı daha düzenlenmiş her şey yani. Hani grafikleri açısından bazı düzenlemeler olmuş ki grafikleri zaten oyun eski olduğu için yine eksikler var. E, bu ne diyor? Evet. E, şimdi support diyeceğiz. Sonra anlamayacak falan. Gerek, gerek yok böyle şeylere. Yani eğer açıkçası bir oyun arıyorsanız, bir M M O R P G arıyorsanız şu anda en azından piyasada free to play oyunlar arasından aklıma ilk gelecek oyun herhalde AION'dur ki ben de zaten onun için indirdim oyunu. Aslında ilk bakış çekmek için indirmedim oyunu. Hani e, oynayacağım yani bu oyunu ben ki e, videonun başında söylediğimi hatırlamıyorum ama bu sitedeki editör arkadaşlarımla beraber oynamayı düşünüyorum bu oyunu. Ancak şöyle bir sıkıntısı var arkadaşlar oyunun. Oyunun yirmi altı gigabayt. Ha, Scar spawn oldu bu arada. Heal'ı attık adama.
Hiç obje yok.
Şunu da alayım. Tamamdır. Hop.
Evet. Dediğim gibi hani şu an M M O R P G arıyorsanız ve biraz bir belli bir boyutu indirmeyi göze alıyorsanız, ee, hani AION önereceğim ilk oyundur herhalde. Dediğim gibi oyun yirmi altı gigabayt bir boyutla geliyor. Ee, hani o yüzden de biraz sıkıntılı. Ama hani boyutuna da değen bir oyun yapısı var açıkçası. Hani doğruyu söylemek gerekirse. Hani indirdiğinizde değiyor yani oyun. Ee, ki ileriki level'larda özellikle hani böyle zırh tasarımları veya böyle işte hani şehvetli bir görüntü arıyorsanız bir oyunda karakterinizde, hani AION güzel bir örnek çünkü hakikaten kanat tasarımları vesaire çok çok iyi. Hani baya baya tatmin ediyor onlar. Evet, yani şu an için aklıma gelen şeyler bunlar. Zaten oyuna da yeni başladığım için çok da bir şey bahsedemiyorum oyundan. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.